Sıcak bir yaz sabahıydı. Pasaklı Kamyon ve Pırıl Kepçe sahilde top oynuyorlardı. Topu file üzerinden birbirlerine atıyor, kahkahalarla gülüyorlardı. Pırıl topa eğlenceli bir vuruş yaptı. "Hazır mısın Pasaklı? Geliyor." Top hızla yuvarlandı. "Yakalıyorum seni topçuk," dedi Pasaklı. Top biraz uzaklaştı. Pasaklı topun yanına geldiğinde bir anda durdu. Topun hemen yanında kumun içinde beyaz yuvarlak şeyler vardı. "Pırıl, burada başka toplar var," diye seslendi şaşkınlıkla. Pırıl hızla yanına geldi. Gözlerini kocaman açtı. "Bunlar caretta caretta yumurtaları." Pasaklı merakla sordu. "Caretta caretta mı? O da ne?" Pırıl sevgiyle açıkladı. "Deniz kaplumbağası yumurtaları. Anne kaplumbağalar yumurtlamak için sahile gelir." Tam o sırada çukurdaki yumurtalar birden çatlamaya başladı. Minik caretta carettalar birer birer dışarıya çıkmaya başladılar. "Aa, bunlar çok tatlı," dedi Pasaklı gözleri parlayarak. Bazıları pasaklı kamyonun lastiklerine, bazıları Pırıl kepçenin kepçesine tırmanmaya başladı. Yanlarından ayrılmıyorlardı. Pırıl gülümsedi. "Sanırım bize güvendiler ama onların denize ulaşması gerekiyor. Hadi Pasaklı, onlara gidecekleri yolu yapalım, yönlerini bulmalarına yardım edelim." İkili hemen çalışmaya başladı. Pırıl kumları dikkatlice kazdı. Pasaklı yolu düzleştirdi. Minik kaplumbağalar için sahilden denize doğru güvenli bir yol açtılar. Yol tamamlandığında yavrular birer birer yürümeye başladı. Hep birlikte yeni yapılmış kum yolundan ilerlediler ve sonunda mavi denize ulaşıp suya girdiler. Pasaklı ve Pırıl onları sahilden gururla izledi. "Onlar şimdi kocaman denizlerde yüzmeye hazır," dedi Pırıl gülümseyerek. Pasaklı da kocaman bir tebessümle başını salladı. Sahilde güzel bir iş başarmanın huzuruyla birlikte güneşe baktılar.